Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 50. Yılı anısına basılan bir gümüş hatıra para. 1970 yılına ait bir 25 lira. Para 830 ayar gümüş ve 15 gram ağırlığında ve proof baskı. Onu da sizlere şöyle göstermiş olayım. Ve kondisyonu da görmüş olalım. Para çil kondisyonda. Şöyle bakalım. Şimdi bu paranın proof baskı olmayanları da var ve satış adedi 23.420, oldukça yüksek. Bu proof olanların ise adedi tam olarak belli değil. Şöyle paranın bir diğer yüzüne de bakalım. Evet, burada da bir Atatürk portremiz var. Şöyle bu yüzüne de bakalım kondisyonla bu şekilde. Adedi çok olduğu için değerli değiller eski olmasına rağmen. Bu proof baskı olanın değeri yaklaşık 800 lira civarında. Proof olmayanlar da 700 lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Destek olmak için lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.